Merhaba sevgili dinleyenler. Bugün sizlerle çok değerli bir konu üzerine konuşacağız. Küçük adımların gücü ve bu küçük adımların hayatımızda nasıl büyük değişiklikler yaratabileceği. Çoğumuzun aklında büyük bir hedef ya da ulaşmak istediğimiz hayaller vardır. Ancak bu hedeflere ulaşmanın tek yolunun büyük sıçramalar yapmaktan geçtiğini düşünürüz. Peki size bunun tam tersinin daha etkili olduğunu söylesem? Bugün büyük hedeflerin gözümüzde küçülüp bu yolda atacağımız minik adımların bize yol göstermesine nasıl izin verebileceğimizi keşfedeceğiz. Çünkü bazen küçük gibi görünen adımlar uzun vadede büyük değişimlere zemin hazırlayan en büyük araçlar olabilir. Öncelikle şu soruyu soralım. Neden büyük hedeflere ulaşmak için küçük adımlara ihtiyacımız var? Birçok insan özellikle hayatını değiştirmek istediğinde veya yeni bir projeye başladığında hedeflerini hızlıca gerçekleştirmek ister. Oysa bir alışkanlık oluşturmak, beceri geliştirmek ya da yaşam tarzı değişikliği yapmak uzun soluklu bir süreçtir. Büyük değişikliklerin çoğu tek seferde yapılacak dev adımlarla değil, sabırlı bir şekilde tekrar eden minik eylemlerle mümkün olur. Bir düşünün, su damlaları her düştüğünde kayayı yavaşça aşındırır. Yani damlanın gücü sürekliliğindedir. İnsanlar her gün attıkları küçük adımlarla kayayı, yani zorlukları aşındırır. Bir gün geriye dönüp baktığınızda aslında sürekli ilerlediğinizi fark edersiniz. Küçük adımlar en basit haliyle bizi yolda tutar ve değişimi sürdürülebilir kılar. Günlük hayatımızda küçük başarıları nasıl kutladığımızı düşünelim. Küçük başarıların verdiği mutluluk bize devam etme gücü verir. Mesela yeni bir dili öğrenmek istediğinizi hayal edin. Bir dil kursuna yazıldığınızda ya da evde kendi başınıza çalıştığınızda kelime hazinenizi her gün biraz genişletmek sizi nihai hedefinize, yani o dili akıcı bir şekilde konuşabilmeye doğru yaklaştırır. Her yeni kelime, her öğrendiğiniz yeni deyim bir adımdır. Belki o an ufak bir detay gibi görünür. Ancak bu detayların birleşimi büyük bir beceriye dönüşür. Bu nedenle küçük başarıları kutlamak oldukça önemlidir. Bu motive kalmanıza ve her yeni adımı daha keyifli atmanıza yardımcı olur. Bir görevi tamamladığımızda ya da bir hedefe yaklaştığımızda kendimize teşekkür edelim. Minik ödüller verelim. Bunlar bizi hedefimize götüren ve büyük resmi oluşturan küçük başarılarımızdır.
Yüzde bir iyileşme kavramını duymuşsunuzdur. Bu felsefe her gün kendimizi sadece yüzde bir daha iyi hale getirmeye odaklanmamız gerektiğini söyler. Bu küçük adımlar bir yılın sonunda büyük bir gelişim yaratır. Bir örnekle açıklayalım. Diyelim ki her gün sadece yüzde bir daha iyi olmayı hedefliyoruz. Bu başlangıçta, başlangıçta küçük bir iyileşme gibi görünebilir. Ancak yıl sonunda yaklaşık yüzde otuz yedilik bir gelişme anlamına gelir. Bu felsefeye göre attığınız küçük adımlar zamanla birikerek büyük değişimlere yol açar. Bir işte, projede veya hobide başarılı olmak için her gün ufak bir adım atmak değişim sürecimizi çok daha sürdürülebilir hale getirir. Unutmayın, büyük hedeflere ulaşmanın yolu her zaman büyük adımlar değil, düzenli ve disiplinli küçük ilerlemelerdir. Özellikle büyük bir hedef koyduğumuzda o hedefin büyüklüğü bizi bazen korkutur. Bir maraton koşmak ya da büyük bir iş kurmak istiyorsak gözümüzde büyüyebilir. İşte burada küçük adımlar devreye girer. Her gün birkaç kilometre koşmak vücudunuzu yavaş yavaş maratona hazır hale getirir. Ya da iş kurmak istiyorsanız her gün yeni bir şey öğrenmek, sektör hakkında bilgi toplamak bu büyük hedefe yaklaşmamıza yardımcı olur. Bu yaklaşımı benimsemek, hedefe giden yolda karşılaştığınız zorlukları da daha kolay göğüslemenizi sağlar. Küçük adımlar bize süreç boyunca direnç kazandırır ve büyük hedeflerimize doğru yol alırken motivasyonumuzu canlı tutar. Hayatta büyük bir değişim yapmanın yollarından biri de yeni alışkanlıklar kazanmaktır. Ancak bu alışkanlıklar bir anda oluşmaz. Tekrarla güçlenir. Örneğin her gün sadece birkaç sayfa kitap okursanız yıl sonunda onlarca kitap biriktirmiş olursunuz. Günde on dakikalık egzersiz yapmaz, yapmanız bir yıl sonra bedeninizde büyük bir gelişme fark ettirir. Alışkanlıklar küçük adımların sürekli hale getirilmiş halidir. Bir alışkanlık kazandığınızda o eylem artık sizin bir parçanız olur. Yani hedeflerinizle aranızdaki engel azalır ve başarı kaçınılmaz hale gelir. Son olarak şunu hatırlatmak istiyorum. Küçük adımların büyük değişim yarattığına dair inancınızı kaybetmeyin. Hayat yolunda ilerlerken attığınız her adım sizi istediğiniz noktaya daha çok yaklaştırır. O yüzden eğer büyük bir hedefiniz varsa korkmayın. Kendinizi adım adım ilerlemeye hazırlayın. Çünkü bu yolculuk hızla değil, sabırla tamamlanır. Bugün küçük adımların nasıl büyük değişim yaratabileceği konusunda konuştuk. Umarım bu ses kaydı hayatınızda adım atmak için ilham kaynağı olur. Unutmayın, her büyük başarı bir zamanlar sadece küçük bir adımdı. Bu yolculukta attığınız her adım kıymetli. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.